Bu iti uygun bir yere gömelim. Avaneleri çoktan haber almışlardır. Hadi. Dayı. Ne yaptınız diye soruyor. Ha dayı? Tabii tabii. Tabii sen merak etme. Ben halledeceğim dayıcığım, sen merak etme. Anladım dayı. Tamamdır. Hürmetler. Tamam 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 söylerim çocuklara ben. Tamam eyvallah.
Ne diyor Azat Baba?
Biraz yalnız bırakın beni diyor. Adam haklı. Bu it var ya, bu it var ya bu it. Albina Hanım'ın katili bu.
Ne?
Ya ne sandın? O yüzden Azat Baba böyle işte. Siz de rahatsız etmeyin ha, zırt pırt girmeyin adamın yanına. Bir kafasını dinlesin. Biz gidelim, şunu halledelim. Nasıl gömeceğiz, nereye gömeceğiz? Ha? Hadi. Bak arabayı ben kullanırım, mezarı sen kazarsın. Seninle konuşamayacağım şimdi baby'si.
Meşgul et bakalım Cüneyt Bey. Nasılsa görüşeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Yalnız var ya, yalnız çok iyi yer bulduk ha. Vallahi billahi bak. İncin top oynuyor. Ya bulsa da it köpek bulur, o da kim bilir ne zaman. Bitti. Bitti mi? Nasıl bitti? Nasıl yaptın lan tek başına? Yardım edecektim sana. Neyse. Gel gel, gel bir el at da şunu bagajdan çıkaralım gel. Gel. Hoppa. Gel gel. Hakkını helal et ha. Kalmasın hakkın. Gel.
Daha bekletecek miydin?
Rica ederim dayı. Bir şey değil. Ne demek?
Yıllardır karıma sıkan şerefsizi aradım durdum. İşte şimdi karşımdasın. Sonun geldi Namık Emirhan.
El Fatiha. Oh, dayı da ne yemiş var ya. Oh. Ya kim kimi son duasını okuyormuş demek ki belli olmuyormuş değil mi o işler? Aramızda. Bu da tamam. Dayı ben bagajı kapattıktan sonra 3'e kadar say beni ara tamam?
Sen gömersin artık.
Gömeriz dayı. Gömeriz, örteriz de üstünü. Biz seninle daha nelerin üstünü örteceğiz değil mi? <laughs> Vay be dayı, vay be dayı. Nasıl indirdim ama adamı? Ha? Nasıl indirdim moru? Nasıl hallettim ama tereyağından kıl çeker gibi? Ben ne gevval adam çıktım ya. Yemin ediyorum var ya ben bile bazen kendime şaşırıyorum ha. Beni okutsalardı var ya ben aya çıkardım aya.
Bunun hesabını sorarlar senden ama.
Ya kim soracak, nasıl soracak dayı Allah aşkına ya. Bir kızı vardı çekti gitti. Dayı desem El Fatiha, it. Bir de bana kendi Fatiha'mı okutmuştu.
Sen yine de arkanı kolla derim.
Ya kim ne yapacak dayı? Kapıdaki adamları mı diyorsun?
Dayının Mortingenstraße olduğunu öğrendikten sonra gümüş şamdanlığı kapan kaçacak. Kim var, kim ne yapacak ya? Allah Allah. Sen de sayemde yırttın ha. Yaparsın artık bana bir güzellik.
Nasıl bir güzellikmiş o?
Omuzlarımda çok yük hissediyorum dayı. Böyle bir rahatlamam lazım. Cem mevzusu. Yiğit Efendi peşimde. Gerçi silahı değiştirdim. Elinde delil yok ama. <laughs>
Say Cüneyt, sen o işi nasıl becerdin? Ha?
Hallettik işte bir şekilde.
Eve birisini mi soktun yoksa? Senin kafa zehir. Bir anlat bakayım. Nasıl bir çakallık yaptın?
Orasını boş ver dayı, yaptık bir şey işte. Benim kafa zehir, doğru zehir gibi de kıymetimi bilen yok işte. Bilmedin kıymetimi ne yapayım? Az daha selan okunuyordu ha. Ha? Nerede sağ kolun? Yok. Nerede? Yine yengenin peşinde dolanıyor. İyi iş vallahi.
Cüneyt, çenen düştü.
Anlıyorum ama dayı ha. Yalan mı? Dayı, sen şimdi beni biraz sakla be. Biraz sakla. Ondan sonra bu olaylar bir çözülsün. Çocuk kaçırmaydı, Cem mevzusuydu falan filan. Sonra ben de mağdur olmuş aslan damat gibi eve geri döneyim.
Bakarız Cüneyt, bakarız.
Bakma dayı, yap işte ya. Ne var yani, yapamayacağın şey mi? Bundan sonra da kime güveneceğini bil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.